Yetiş benim nadan akıllı para, bu yürek dersin düzenbazlara, benim de bir katkım olsun diyorsan, duyurmaya çalış duymayanlara. Ülkede yolsuzluk, terör olmasın, yürekler yanmasın, gözler dolmasın, sokakta dilenci çocuk kalmasın, diyorsan çözümü akıllı para.
Hadi oradan lan zamane çocukları. Dünyayı siz mi kurtaracaksınız?
İftira atmaya utanmıyor musun? Biz mi kurtaracağız diyoruz. Akıllı para kurtaracak. Nereden çıktı diye haset yapmasan, düzenbaza celladına tapmasan, engel olarak önüne yatmasan, haddini bildirir düzenbazlara. Taş ezer yedirir duymayanlara, duyurmaya çalış duymayanlara.
Çözüm Partisi nokta com. Hey çocuklar, sizlere güzel günlerin şifresini açıklıyorum. Kulağınızı açın ve çok iyi dinleyin. Para askıya alınsın, eşkıya ya hesabını kullanır, tutuklanır ya ülkeyi terk eder. Böylece ülkenizde terör diye bir şey olmaz. iki. Vatandaşınızın hesabı açlık sınırının altına düştüğünde bilgisayar uyarı verir. Ona yardım fonundan para aktarılır. Böylece hem yardım paraları asalaklar tarafından hortumlanmaz, hem bir elin verdiğini öteki el bilmez, hem de dilenci görerek çocukluğunuzdan utanmazsınız. üç. Bugün şifreyi kırarak nakit salak parayı çekip bir yerlere gizleyerek dilediği gibi harcayan hacker da başka asalaklar da babalarınızın parasını çalamazlar. Çünkü başkalarına ait olan akıllı parayı kainatın hiçbir yerine gizleyip dilediği gibi harcayamazlar. dört. Kullanılacak para akıllı olacağından dünyada ne kara para, ne rüşvet, ne yoksulluk, ne yolsuzluk kalır.
beş. Herkeste cep telefonu ve S M S olduğundan bankalara da mahkum değilsiniz.
Daha önceden bu şifreyi açıklasaydın da bu kadar felaketler yaşanmasaydı daha iyi olmaz mıydı uzaylı amca?
Bu şifreden daha ziyade bir sorumluluktur. Çocukların koşup oynaması gerekirken ben nasıl çocuklara sorumluluk verseydim?
Şimdi niye sorumluluk veriyorsunuz uzaylı amca?
Büyüklerin kafasında sorunlar kala kala betonlaşmış. Onlara çözüm işlemiyor. Gözlerini çözümlere kapamışlar. Sorunları sayıp sayıp ağlıyorlar. Ve işin en vahim olan yanı da nereden ağlama sesi en güçlü bir şekilde yükseliyorsa oraya da helva var diye koşuyorlar. Siyasetçilerse kime yağcılık yapar, hangi makama gelebilir, neyi konuşur, ne kadar alkış alabilir, nerede kan akıtır, ne kadar gözyaşı dökersem ne kadar oy alabilirim. Onların da beyninde bunlar fosilleşmiş. Çözümlerin yeşermesine fırsat vermiyor. Çaresiz kalarak size geldim.
Biz ne yapabiliriz uzaylı amca?
Bunu üç beş arkadaşınıza mail atar, mesaj geçerseniz, onlar da üçer arkadaşına üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç, böylece en geç üç saat içerisinde bütün ülke tarafından duyulduğunda hükümet halkı uyutmak için çözüm yoktur ninnisini söyleyemez. Mecburen bunu yapmak zorunda kalır. Yapmamak için direnmeye çalışsa bile ülkede bir terör eylemi olduğunda akıllı parayı niye uygulamadın der, hükümetin tahtını başına yıkarlar. Ayrıca oy için her şeyi yapacak olanlar da buradaki bu oy deposunu görünce bunu uygulamak için takla bile atarlar.
Yaşasın uzaylı amca! Babamızın parasını kimse çalamayacak. Sokaklarda dilenci çocuk kalmayacak. Sen merak etme uzaylı amca. Biz ortalığı ayağa kaldırırız. Yetiştin imdadan akıllı para, bu yürek sesin düzenbazlara, benim de bir katkım olsun diyorsan duyurmaya çalış duymayanlara.
Ülkede yolsuzluk, terör olmasın, yürekler yanmasın, gözler dolmasın, sokakta dilenci çocuk kalmasın, diyorsan çözümü akıllı para.
Hadi oradan lan zamane çocukları. Dünyayı siz mi kurtaracaksınız?
İftira atmaya utanmıyor musun? Biz mi kurtaracağız diyoruz. Akıllı para kurtaracak. Nereden çıktı diye haset yapmasan, düzenbaza celladına tapmasan, engel olarak önüne yatmasan, haddini bildirir düzenbazlara. Taş ezer yedirir duymayanlara, duyurmaya çalış duymayanlara.
Çözüm Partisi nokta com.